Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tan bir yatak, 1.64'lük meşale ve 1.64'lük taşla yaşamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Birazcık odun kırarak odunları çubuk yapabiliriz. Çubuklarla da kazma yapıp madenlere inebiliriz. Madene değerli bir eşya bulabiliriz. Sonra odunlardan da bir ev yaparak yaşamaya devam edebiliriz. Haydi başlayalım o zaman odun kırmaya. Bence arkadaşlar 4 tane odun yeter mi diye düşünüyorum. Hemen bunu kendi şeyimizden böyle yapalım. 8 tane de bundan yapalım. Bir tane de odun kıralım. Hani o zaman bir tane daha kıralım. Bir çalışma masası yapalım. Bir tane çalışma masası yapalım. Çalışma masası neyle yapılıyor ki? Ha. Bir tane çalışma masası. Bunu 16 tane yapabiliyormuşuz arkadaşlar. O zaman 16 tane yaparız. Ve tamamdır. Çalışma masamız yok. Alalım, geri kıralım. Çünkü bize her zaman lazım olabilir. Arkadaşlar bunu hiç düşündünüz mü? Bizim bir iki tane daha odun alıp kılıç yapmamız lazım kendimizi korumak için. Evet arkadaşlar, şimdi odunu kıralım. Ne yapacaktık arkadaşlar? Ha. Tamamdır. Şimdi bunu koyalım. Kılıç için odun lazımmış. Hemen yapalım o zaman. Bundan yapalım. Bir tane de odun yapılıyor mu? Hı. Bir tane yaptık. İki kılıç yeter. Kürek de lazım olabilir. Bir tane de bundan yapalım. İki tane de bundan yapalım. Belki odun da lazım olabilir. Bize bir tane kılıçtan alalım. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi gidelim. Kendimize bir yiyecek bulalım. Domuzu öldürebiliriz bence. Sonuçta ekmek doyuruyor. 2 et çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Hemen bir tane inek öldürelim.
Hayır, gitmeyin oraya.
Bu ineği de öldürelim. Bu da öldü.
Arkadaşlar atı öldürsek ne çıkar ki bize? Et çıkmaz diye düşünüyorum ama deneyelim yine. Yok, deri çıkıyor. Daha acıkmadık. Ama yemek yapmamız. Yatağımız var zaten. İşte şuradan aha da bulduk kömür. Hadi kıralım hızlıca. Arkadaşlar şöyle duydum ki kömürlerin altından demir çıkabiliyormuş. Deneyeceğiz. Yer altından bir evimiz bile olabilir hatta. Çünkü üstümüzü kapatmam lazım. Gelelim arkadaşlar. Büyük olsun birazcık. Genişletelim. Ben demir çıkacağına inanıyorum. O yüzden devam edeceğiz. Bakın burada kömür de var. Ama yukarıdan delik açılmaması lazım. Ne zaman açılmayı bırakacak ki? Hadi devam edelim. Arkadaşlar reklamda durdurmuştum. Size de söylemek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi şurada kömürleri de kıralım. Kömürlerin arkasından demir çıkmadı ama deneyeceğim. Çıkarsa çok iyi olur. Ve bu kömürleri koymak için de bize bir tane sandık yapacağım. Odunumuz var mı bakalım. Maalesef odun yok arkadaşlar. Ama sandık lazım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bakalım, oradan su çıktığı için bu taraftan denemeye devam edeceğiz. Deneyelim. Bir yerden su sesi geldi. O yüzden o tarafa doğru değil bu tarafa doğru gideceğim. Herhalde sulu bir yere kadar kazdık ki gölden bize su geldi. Demir yaparsak kova yaparız ve kendimize su da alabiliriz. Ama ben suya gerek duymadığım için almayacağım. Demirler daha değerli diye düşünüyorum.
Şuraya bir tane daha meşale koysak sizce. Bir tane daha koyalım ve devam edelim. Sonuçta zaten daha bir sürü kazmamız var. Bakalım arkadaşlar ne kadar varmış. Bayağı var. O yüzden burayı büyütüp burada bile yaşayabiliriz. Sonra odun bulmaya çıkarız. Oradan da odun bulduktan sonra buradan kendimize bir sandık yaparız. Eşyalarımızı koyarız. Kendimizin şu anlık yiyeceği kadar bir et de var zaten. Pişirmek için demirlerden bir tane fırın yaparız. Ve böylece gitgide ilerleyebiliriz. Taş neden kırıyorsunuz derseniz hem büyüteceğim hem de demir arıyorum. Evimiz daha büyük ve daha geniş olsun diye. Sonradan belki tahtadan bir eve geçebiliriz. Şu an taşın daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yukarı aşağıdayız ya, zombiler, örümcekler giremez. Böyle devam edelim ama bakıyoruz sanki hiçbir şey yok gibi. Vaz mı geçsek demek yok. Devam edelim. Şuraya bir tane daha meşale koyalım bari. Arkadaşlar. Hayır, su geldi. Oh, arkadaşlar suyu kapattık. Gelin bari biraz da şuradan kıralım. <gasps> Oha. Oha. Arkadaşlar şu an ciddi ciddi altın bulduk. Oha.
Kırılmaz manyak.
Kırılmıyor.
İçi çıkmaz gerizekalı. Demirle kırman lazım.
Neyse arkadaşlar biraz da şuradan kıralım bence. Şuradan gidelim biraz da. Onu kırmak için birazcık demir buluruz. Lan oha. Şu an sanki tüm dediklerim oluyor gibi değil mi? Üstümde de varmış lan. Oha. Oha oha. Lan. Çok iyi. Arkadaşlar biz şimdi demiri nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz ki? Onun için şuraya çalışma masamızı koyalım. Lan. Arkadaşlar hemen o zaman yukarı çıkacağız. Uyunuyor mu bir bakalım, ona göre anlarız.
Lan yatağımız da gitmiş. Arkadaşlar o zaman tekrardan alalım. Durun. Arkadaşlar bir tane de ek olarak bundan aldım. İçine pişirmelik olarak tüm demirleri koyacağız. Bunun pişirmesi için de 8 tane bundan koysak. 3, 4. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar ben direkt Arkadaşlar yanlışlıkla tüm 64'lüyü attım. Neyse olsun. 4 tane geldi. Durun ben şuradan hemen o zaman demir ne yapmam lazım? Kazma mı?
Kazma.
Hemen bir tane yapalım, onu kıralım. Neredeymiş demir kazmamız? Burada. Çünkü sonuçta altın çok değerli. Çıktı. Bunu da aldık. Hemen çalışma masası. Odunlarımız yoktu değil mi? Doğru. Alamıyor mu?
Al. Eti at.
Hemen sandık yapalım. Arkadaşlar kuzenlerim ağlıyor. Neyse tamam. Sandık koyayım arkadaşlar. Çünkü çok şeyim var. Şunları alamıyor muyuz? Demiri de koyduk arkadaşlar. Yatağımızı da alıp yere koyalım bence artık. Çünkü akşam oldu gibi geldi bana. Yatağımız da burada dursun. Şu anda kötü bir ev diyebilirler. Ama sonuçta daha yeni başlamadık mı? Daha yeni başlamamıza göre gayet de iyi ilerliyoruz. Şimdi biraz uyumayı deneyelim. Uyunmuyor diyor. Yatak yönünden mi var acaba sorun, onu merak ettiğim için de şöyle deneyelim. Havya da bakmak istemiyorum. Şuraya koyayım, yatılmıyor. Arkadaşlar bugünlük yeter diyorum. Eğer başka oyun oynamamızı istiyorsanız like atıp yorum yazın ve abone olmanızı rica ediyoruz. Haydi görüşürüz.